Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben pek iyi değilim. Bu ara <laughs> birkaç gündür video, daha doğrusu 4-5 gündür video çekemiyorum. Bunun nedeni de 20'lik diş çıkartıyorum arkadaşlar. Sesim bile şu an kulaklarım falan böyle tıkalı gibi. Kendim hani sesim sanki bağırıyormuşum gibi geliyor. O yüzden biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum. 20'lik diş çıkartıyorum şu taraftan. O yüzden bu tarafım bayağıdır şişti. Bugün biraz daha iyi ama ağrısı ve sancısı çok var. Antibiyotik falan içiyorum ama yine de çok ağrıyor ve ara ara sızlamalar yapıyor. İşte bugün de evdeyim. Evimi işte bir kat süpürdüm, sildim. Yani işlerim falan bitti. Onları size çekmedim zaten. Bir de üzerimde termal taytlarım vardı. O yüzden rahat bir temizlik yaptım. Dişim ağrıyor ama gene de mecburen yapmak zorundayız temizliği, ne olursa olsun. O yüzden şimdi ben bir ara öğün yapacağım. Ara öğünümü hazırlayayım dedim. En azından işlerim bitmişken oturayım, dinleneyim ve sizlere de vlog açayım dedim. Çünkü kaç gündür çekmiyorum. Sizlere de bugün bir vlog çekeyim dedim. Bugün işte dediğim gibi evleri falan süpürdük. Ara öğünümü yapacağım. Başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bir yere falan gitmeyi de düşünmüyorum. Bugün zaten ağrıyor. Dişim falan ağrıyor biraz dediğim gibi. Öyle yani evdeyiz. Evde neler yapacağız beraber göreceğiz zaten. Dediğim gibi termal taytlarımı giydim. Spor falan yapmayı düşünüyorum. Dişimin ağrısı biraz dinerse. Çünkü zayıflamaya çalışıyorum ve spor yapma olanağım biraz olmuyor. Evde de bir gün izinde oluyoruz çünkü. O yüzden de bir gün iznimde de yapayım dedim. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Ondan sonra oturup biraz dinleneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kahvemi böyle hazırladım. Normal bu granül kahvelerden, filtre kahve deniliyor herhalde, ondan yaptım. Yanına şöyle iki tane hurma, küçük olarak da iki tane diyeyim, büyük olarak iki tane böyle kayısı koydum. Böyle bir ara öğünümü yapacağım yani sizlere göstereyim dedim. Şimdi ben bir ara öğünümü yapayım. Ondan sonra bakalım neler yapıyoruz. Arkadaşlar benim şimdi misafirlerim geldi. Bursa'dan teyzemiz gelmişti. Şimdi bana çıktılar. Ben de bir çay yapayım, çay yapayım, yanında bir şeyler yapayım, hazırlayayım dediydim. Şimdi bunlarla ne yapabilirim? Bunlarla şimdi buzluğa şey yapacağım. Mozaik pasta yapacağım. Böyle bisküvilerim vardı. Şöyle pudingim var. Puding katacağım. Ben normalde puding katmıyorum ama şimdi hemen pudingle yapacağım. Güzel oluyor. Bir de şu Negron var. Karışık bir hemen dolaba atmalık yapacağım. Bir de yanına çay yapacağım. Hemen şimdi onları bir yapayım. Ondan sonra görüşürüz. Biliyorsunuz ki buzlukta böreklerim vardı. Şimdi böreklerimi aldım arkadaşlar. Şöyle dizdim ve üzerlerine yumurta serdim. Yumurta sürdüm. Hemen ısıttığım fırınıma direkt yolluyorum. Böyle işte hazır olunca gerçekten iyi oluyor. Şimdi alelacele çayın yanına hemen yapıyorum. Bunlar pişerken Burada da ben bisküvilerimi kırdım. Dediğim gibi bir tane beyaz bisküvi, bir tane kakaolu vardı. Bir de şöyle negrolarım vardı. Bunları kırdım. Ben şöyle hemen pudingimi yaptım arkadaşlar. İçine tereyağı kattım. Tereyağı derken margarin kattım normal. İsterseniz tereyağı katarsınız. Tereyağım şimdi az kalmıştı. Şimdi yemeklerde falan kullanırız diye katmadım. Direkt ben bunu şimdi bunun içine katacağım. Güzelce karıştırıp güzelce bir kaba alacağım. Şimdi öyle yani ben şimdi hızlı hızlı yapayım. Çayım da burada. Çayımı da şöyle koydum. Yavaşça demini alıyor. Öyle yani. Ben şimdi hızlı hızlı acele acele yapıyorum arkadaşlar. Pastamı şöyle yaptım. Biraz sıcaktı. O yüzden bisküvilerim falan biraz şey yaptı, eridi. Ama olsun. Yani kıvam yerinde sonuçta. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi streç'i ben buna koydum. Bu kek kalıbım vardı şöyle olan. Buna direkt koydum. Şimdi direkt buzluğa atacağım. Üzerinde böyle streçledim. Buz gibi olsun. Bir saate zaten büyük bir ihtimal olur. Bakalım. Şimdi onu koydum. Fırına zaten şeylerimi attım. Bir de patates salatası yapayım diyorum. Domates, salata bir şey falan koyup direkt bir tane patates <laughs> salatası yapayım diyorum. Şimdi hemen bunu da bir dolaba atalım. Mutfağım bayağı bir dağıldı. Şöyle şunu göstereyim. Ben şu patates falan şey yaptığım zaman şu köpüklerini alıyorum. Bazı kişiler almıyor ama şuna bir atayım. Ben almayı tercih ediyorum. Zaten teyzemler şimdi az oturdular. Aşağı ineceklerdi, birkaç işleri vardı. Ben de o arada halledeyim bunları dedim. Alelacele oldu. Önceden olsaydı planlardım en azından ama şimdi biraz alelaceleye gelmiş oldu. Yine de olsun. En azından çayın yanına atıştırmalık bir şeyler yapayım dedim. Bir de şimdi kek çırpayım hemen dedim. Kek de olsun yanında. Çeşit olsun dedim. Öyle yani. Şimdi burada patateslerim böyle güzelce haşlanıyorlar. Marulum kalmamış maalesef. Sadece içine soğan, domates, ondan sonra biber vesaire bir şeyler koyacağım. Başka bir şey koymayacağım. Şimdi burada soğanları falan yapacağım. Kekimi de şimdi size göstereyim. Kekim de böyle oldu. Kekimi limonlu yaptım. Limon rendelemedim. Çok az limon suyu damlattım. Sade bir kek olsun dedim. O yüzden fazla teferruatlıya gerek yok dedim. Hemen şimdi şeylerim pişti. Böreklerim pişti. Hemen böreklerimi alıyorum. Direkt kekimi atıyorum arkadaşlar. Şöyle koyayım. Direkt kekimi koyacağım şimdi zaten. Kekim de o arada pişer. Başka bir şeye gerek yok. Evet, kekim de burada hazır. Bir de şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum. Böreklerim zaten burada. Teyzem böyle bir yelek örmüş. Anneme diye ördü ama rengi çok hoştu. Teyzem de dedi ki sen kullan bunu. Ben annene bir tane daha öreyim. Annene biraz küçük geldi dedi. Rengi de çok güzeldi. Bana da denettirdiler. Rengi çok buradan durmuyor rengi. Değişik duruyor. Şimdi ben size asıl rengini net olarak göstereyim arkadaşlar. Orada biraz daha farklı ışık vuruyor ya, farklı duruyor rengi.
Burada biraz daha iyi. Böyle küf yeşili bir rengi var. Ama yine bile koyu duruyor rengi şu an. Açık duruyor pardon. Yani yine de şöyle göstereyim. Şöyle bir örgü yapmış teyzem. Çok hoş olmuş. Eline emeğine sağlık gerçekten. En azından düşünerek yapmış. Anneme küçük geldi diye Şehide'ye tam olur belki bu dedi. Şehide giyer dedi. Ben giydim, bana tam oldu. O da bana hediye etti böyle. Bir tane de anneme yapacak aynı renk. Anne kız beraber giyersiniz dedi. Öyle yani arkadaşlar, bunu da size göstereyim dedim. Onların da biraz işi vardı işte. Aşağıya indiler. O yüzden ben dedim ki hazırlıklarıma daha iyi devam ederim. O yüzden hazırlıklarıma devam ediyorum. Bir şeyim kalmadı zaten. Dediğim gibi bir salatanın malzemelerini katacağım. Ondan sonra patatesim zaten haşlanıyor. Başka bir şey kalmıyor. Aklıma geldikçe bir şeyler yapmaya çalışırım yine. Çayın yanına böyle olsun dedim yani. Bugünüm de böyle geçiyor. Böyle olacağını hiç ummamıştım. <laughs> Direkt yatarım, belki dinlenirim vesaire bir şeyler demiştim ama olsun. Teyzem de geldi çünkü akşamüstü gidecekler. Öyle yani arkadaşlar, hemen ben şunun altını bir kısayım. Daha fazla köpürmeden. Öyle arkadaşlar, ben şimdi hazırlıklarıma devam edeyim. İlerleyen dakikalarda yine görüşürüz. Benim patateslerim haşlandı arkadaşlar. Şöyle 3 tane patates doğradım. Fazla olmasın çünkü fazla kalabalık değiliz diye. Böyle domateslerim burada. Şimdi patates salatamın içine neler kattığımı söyleyeyim. Domates katacağım. Soğan kattım küçük küçük 3 tane. Çok az maydanoz. Ben fazla maydanoz sevmediğim için çok az maydanoz kattım. Kırmızı biber, yeşil biber, salata, başka bir şey katmadım. Normal baharatlarını katacağım zaten. Başka bir şey yok. Şu kabıma koyacağım. İlk buna doğruyordum. Direkt onu güzelce karıştırıp bu kabıma koyarım dedim. Mozaik pastamı uzun olduğu için şu kabıma koymayı düşünüyorum. Bunları buraya alayım. Böreklerim var. Böreklerimi tabaklarıma alacağım. Kekimi de bir fanusa koyacağım. Öyle yani arkadaşlar, çayım da güzelce demini aldı. Az sonra hani hepsi hazır olduktan sonra otururuz masaya artık. Arkadaşlar benim hazırlıklarım tamam. Kekim böyle zaten oldu. Fazla kabarmadı aceleden artık. Böyle böreklerim de hazır. Patates salatam burada, buna koydum. Şimdi de şeyimi çıkartıyorum. Fazla donmadı. O yüzden kalıbı almayacağım. Direkt bölüp direkt tabaklara koyacağım. Zaten servis yapacağım sadece. O yüzden direkt koymayı düşünüyorum. Öyle yani yanına da dondurma koyasım var ama şimdi erir diye koymak da istemedim açıkçası. Öyle yani çayımız da burada. Şimdi teyzemler falan aşağıda. Ben onları yukarı çağıracağım. Şimdi onlar pek alışık olmadıkları için onları çekemem zaten. Babamlar, kendi annemler falan biraz daha alıştılar video çekmeme ama onlar biraz alışık değiller şu an. O yüzden onları çekemeyeceğim. Öyle yani size hazırlıklarımı gösterdim. Şeyimin içine de baharat olarak pul biber kattım, karabiber kattım, tuz, limon, bir de sumak kattım. Sumağı ben şeyde çok beğeniyorum. Böyle salata, patates salatasında ve kısırda inanılmaz güzel oluyor. Denemediyseniz eğer bir deneyin. Böyle ekşimsi bir tat veriyor. Gerçekten güzel oluyor yani. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
O zaman ben şimdi hazırlıklarımı devam edeyim. Ondan sonra onları ağırladıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, benim tabaklarım hazır. Şöyle hazır oldu arkadaşlar. Şimdi direkt servis yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, misafirlerim aşağıya indi. Şöyle durayım. Misafirlerim aşağıya indiler. Yani annemlere indiler. Çay içtik. Yaptıklarımı yedik işte. Ben sadece patates salatası yedim çünkü az bir şey. Öğünümü şey yapmayayım diye. Bu arada bir de dişim hala ağrıyor. Şu tarafım olduğu için tam baskı yapamıyorum. Evet, müşterim aradı. Daha doğrusu tanıdık abla aradı. Bilgi almak için onunla konuştum bir. O yüzden video kapandı yani. Dediğim gibi dişim hala ağrıyor. Bir antibiyotik içmem lazım. Şimdi antibiyotiğimi içeceğim. Ve mutfak darmadağın beni bekliyor. Çünkü tabaklar, bardaklar falan hepsi duruyor. Şimdi onları bir yıkayacağım. Birazcık bir dinleneyim. Şu dişimin ağrısını da bir geçireyim. Ondan sonra 10-15 dakika sonra kalkıp mutfağımızı temizleyelim isterseniz beraber. Zaten hiçbir şeyim kalmadı. Çok az bir salatam kaldı. Bir de 2 dilim kekim kaldı. Hepsi gerçekten çok güzel olmuşlardı. Yani daha doğrusu onların söylediklerine göre söylüyorum. Ben sadece salata yedim dediğim gibi. Hazır olunca gerçekten iyi oluyor. Börek kısmı mesela çok iyi oluyor. Ben böreği böyle atıyorum. Bakın alelacele geldi. 2 paketini hemen çıkardım. Yaptım, çok da iyi oluyor. Eşime falan da böyle aynı şekilde hemen yapıyorum. İyi oluyor yani. Yanına kek, pasta, hani şey, en azından çay türü yapınca yetiyor yani misafire. Öyle yani arkadaşlar, bugünümüz de böyle geçiyor. Şimdi ben biraz bir dinleneyim. Şu dişimin ağrısını bir geçireyim. Ondan sonra mutfağımızı temizlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, mutfağın şimdiki hali <laughs> böyle. Şimdi ben bu mutfağa girişmeye başlayacağım. Direkt de elimde yıkamayı düşünüyorum. Hiç makineyle falan uğraşamam. Ben makine değil de elde yıkamak daha kolay geliyor sanki. Bilmiyorum ama belki akşamleyin de bir şey olursa diye makinede mi atsam dedim ama direkt elimde yıkayayım en iyisi. Ben bunu güzelce köpüklü köpüklü. Bir de böyle şu an mesela işim yok. Böyle daha rahat oluyorum. Yavaş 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 böyle yıkamak daha kolayıma geliyor sanki. Burada yaptıklarım zaten dediğim gibi bitti. Çok az bir patates salatam kaldı. Bir iki dilim böyle kekim. 2 tane de böreğim kaldı. Şimdi zaten burada yoktu. Eşim gelince de onları az bir şey hemen atıştırır zaten geldiği zaman. Çayın yanında atıştırmalık olur yani. Çayı kapatmayı unutmuşum. Şöyle hemen bir kapatayım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen buraya bir beraber girişelim. Hadi o zaman mutfağımızı tertemiz yapalım.
Bulaşıklarım bitti. Şöyle buraya hepsini yaptım. Elimde, dediğim gibi elimde yıkamak daha kolayıma gidiyor. Ocağımı falan sildim. Buraları topladım. Ondan sonra bir de bakın arkadaşlar. <laughs> Şunu göstereceğim. Yüzüğüme bakın. Kapkara oldu. Çamaşır suyunu bol kaçırdım biraz. Yüzüğümü de yeni parlatmıştım. Daha doğrusu bu gümüş arkadaşlar. Ben iş yerinde gümüş takıyorum. Altın olanlara, pırlanta olanlara takmıyorum. Hani kötü olur, çizilir vesaire de gümüş tek taş takıyordum. O da şimdi parlatmıştım. Yeni parlatmıştım geçen gün. Şimdi çamaşır suyuna düşünce kapkara oldu. Şuna bakın. Neyse. Aynen, yapacak bir şey yok. Bulaşıklarım şimdi birazcık iyice süzülsün sulara. Ondan sonra orayı da toplarım. Yapacak bir şeyim zaten kalmadı. Mutfağımı hepsini toparladım. Şimdi güzelce bir oturup bir kahve yapayım kendime. Kahve de içebilirim yani. Daha doğrusu soğuk içemem. Dişim zaten kötü. Tam sıcak da içemiyorum dişimden dolayı. Orta halde içmeye çalışıyorum. Çok kaynar olmadan. Öyle yani arkadaşlar, bunları söyleyeyim dedim. Şimdi hadi geçelim, biraz dinlenelim. Evet arkadaşlar, size çekemedim ama bakın yüzüğümü pasparlak yaptım yine. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Güzelce böyle benim şeyde kullandığım şu fırçam var. Diş fırçası. Bu ocakları falan temizlerken kullanıyorum. Onunla güzelce cifledim böyle güzelce. Sonuç mükemmel oldu. Gerçekten güzel oldu. Gene bir parlatma veririm ama gerçekten şu an normal oldu. Normale döndü yani. Eğer ki sizin de öyle kararmış gümüşleriniz falan varsa bir de karbonat yapıyorlardı. Bir de diş fırçasıyla falan, diş macunuyla da yapıyorlardı ama cifle de güzel çıktı yani. Bakın şöyle yakından net gösterebilirim. Güzel parladı. Bunu da hallettik.